Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Benim.
Bugün ne yapıyoruz? Sakız challenge yapıyoruz. Şimdi hazır mıyız?
Hazırız.
Arel hazır mısın?
Evet.
Şimdi herkes buradan sakız alsın.
Kaç tane?
Öykü sen 5 al. Arel sen 3 al. Kumsal sen de 5 al, otur anneciğim.
2 tane mi?
5 tane.
5 tane. 5 tane. Bu kadar.
Aldınız mı?
Ben aldım.
Arel sen kaç tane aldın?
Kadar. 5 tane.
Tamam.
1. 1. Bu kadar.
Tamam, ben sakız alıyorum.
2. Dur.
Çok aldın.
Evet.
Tamam.
Aynen bir tane. Ben de bir tane.
Tam buradan alın. Buradan alın.
Biz aldık. En çok tane.
Şimdi 1, 2, 3 deyince sakızları açıp çiğnemeye başlayacaksınız.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3. Bakalım en çok kim çiğneyebilecek?
Açılmıyor. Arkamda bir tane yedi.
Kumsal bir tane açtı. <laughs> Sıra Öykü'de.
Açılmıyor. Ben mi?
2 tane. Kim kaç tane oldu? Bak çöplerinizi şöyle koyun. Kim ne kadar aldığını göreyim. Arel sen şöyle koy.
Mama.
Pembe.
Evet.
Evet sen daha bir tane çiğnedin. Ablanlar çok çiğnedi. Hay ağzına at. Ağzına at. Bakalım kaç tane çiğneyebiliyorsun. Öyle yok. Kumsal o hal ne annem? Hadi bakalım.
Son.
Bak ağzı tamamen kapalı olacak. Ağzın dışında kalırsa yarışı kaybedersiniz. Hadi kim yapıyor? Tamam yeter. Yeter mi bu kadar? Başka geliyor. Öykü.
Mama.
Mavi. Bakalım ne çıkmış. Ne yazıyor? Aşk geçmişte yaşamamaktır yazıyor. Şimdi bakıyoruz.
Ben.
Tamam mı?
Baba.
Verdim al. Ağzınızı kapatacaksınız bakalım. Kaç tane çiğnediniz? Bakalım. Kumsal getir çöplerini bakayım kaç tane çiğnedin. 1, 2, onları da ver. 2, 3, 4, 5 tane çiğnemiş tam Kumsal.
Ben altı.
Sen 6 tane mi çiğnedin bakalım.
Bir.
1, 2, 3, 4, 5. Hani 6. nerede?
Bunları say.
3, 6. O zaman bu oyunun galibi kim?
Bu da yememiş. Ben.
Arel daha ikinciyi mi açtın? Güzel mi sakız? Bana da verecek misin? Bir tane de bana ver hadi.
Öykü çeviremiyor musun ağzında sakızları? Kumsal sen? Kim kazandı? Tebrik ediyoruz Öykü.
Ben.
Tam tamına. Sen mi kazandın? Tam tamına 6 tane sakız çiğnedi Kumsal.
Ben.
Arel kazandı bence. Arel alkışlayalım.
Ama arkadaşlar çok zor, ağzım da dönmüyor şu anda.
Ne dediğin hiç anlaşılmıyor. O zaman Kumsal Öykü sakızını çiğnerken bay bay yapalım.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Abone olun.
Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle.
Sen ne diyorsun Kumsal? Bay bay.